Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Discord'dan nasıl ee, artık botumuza önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Eğer izlemediyseniz önceki videoma gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size birkaç tane basit komut göstereceğim. Mesela şöyle en basitinden yeni bir tane komut oluşturmayı göstereceğim. Mesela ünlem koymak zorunda değilsiniz. S L M yazalım arkadaşlar. Cevap mesajı gönder. Hatta nokta kullanalım. Selam diyelim. Buraya arkadaşlar en basitinden gösteriyorum. Buradan nokta değil selam diyebilirsiniz. Nokta koyalım. Grammar'lara uyalım. Türkçe'ye uyalım. Neden için arkadaşlar onu öğreteceğim ya da komutu kaydedelim. Bunu yeni başlangıç attım. Mesela arkadaşlar burada merhaba selam diyor. Nokta selam yazdık. Hemen arkadaşlar hatta botumuzu sunucuya nasıl davet ederiz onu göstermedim. Botunuzu sunucunuza ekleyin diyoruz arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar bot deneme sunucusuna geliyoruz. Devam et, yetkilendir. Bot deneme sunucusuna gidiyoruz arkadaşlar. Hemen bot deneme sunucusuna geldik. Ordu yönetimi geldi. Ben arkadaşlar botu böyle tercih etmiyorum. Botun ismini direkt olarak sunucuya aldığımda bot diye değiştiriyorum. Bot diye kalsın arkadaşlar, bu daha iyi. Şimdi arkadaşlar nokta S L M mi yazmıştık biz? Hatta nokta selam yazmıştık. Hemen yazdık ve bize cevabımızı verdi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar matematik sorularına bakalım. Şimdi anlatıyorum. En altta dokümans arkadaşlar. Bu matematik için mesela cevabı falan versin diye. Burada arkadaşlar mesaj olarak verecek falan. En sonunda böyle beyin emojisi koyacak arkadaşlar. Öyle ayarladık. Burada öyle bir tane komut var. Bu komutları ben sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Matematik soruları mesela arkadaşlar. Bunu çalıştırırız şu anda matematik soruları arkadaşlar. Şu anda nokta olarak kaydedelim bunu. Nokta mesela boşluk bir artı bir artı on artı dokuz yüz doksan dokuz yazalım mesela. Bunun bin on bir olduğunu bize söylüyor ve sonra beyin emojisini koydu. Evet arkadaşlar, çok basit bir şekilde bu işi yapabiliyoruz aslında.
Nokta koydum en başa. Tetikleyicisini nokta olarak kaydettim. Gördüğünüz gibi hallettim. Ünlem komut mesela arkadaşlar. Ne diyor burada? Bunu daha önce bir tane şeyde yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Ünlem komut arkadaşlar. Mesela bakalım ne diyor? Maalesef bu soruyu cevaplayamıyoruz dedik arkadaşlar. Ve ismimizi söyledi ve bunu ekledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım bunda ne varmış? Alterations Author I D. Ne haber diyelim mesela. Bir daha yapalım arkadaşlar. Komut dedik. Bakalım ne diyecek. Hasan Saltan ne haber olarak kabul etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya gelip end basıyoruz. Böyle miydi o? End diyoruz arkadaşlar. Olmadı mı? End değil miydi ya? Allah Allah arkadaşlar. Neyse. Sonra arkadaşlar mesage mesage ee, şuraya mesela ne haber yazalım. Nasılsın? Bu olmayacak gibi sanki arkadaşlar. Bir tık bozuk yazdım ama. Ünlem komut yazalım. Evet arkadaşlar, olmadı. Tamamen olmadı yani. Tam istediğim gibi olmadı. Komutu bozduk arkadaşlar yanlışlıkla. Neyse kalsın arkadaşlar. Profilimizi göstersin diye şöyle bir şey var arkadaşlar hemen. Sonra arkadaşlar ünlem profilim. Hemen geldik buraya. Profilim yazdım. Aa, arkadaşlar üç tane attı. Ha, ekstra yazılar var arkadaşlar. Ondan dolayı yapmış. Hemen geldik arkadaşlar. Güncel saati söylüyor arkadaşlar. Saat komutu diyelim mesela. Saat komutu yazdım ve yanlış yazdım. Saat komutu. Arkadaşlar niye olmuyor komutu? Otomatik düzeltiyor. Saat komutu.
Ha arkadaşlar şu anda gerçek saatimiz bize gerçek zamanda sıfır bir nokta kırk beş arkadaşlar. Gerçekten de şu anda saat bu. Yazdım arkadaşlar. Bize gerçeği verdi. Chat temizliği en son göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu. Siz de direkt olarak bunu yazdığınızda çalışmayabilir. Mesela ben arkadaşlar buraya geri geldim. Chat temizliğine iki tane nokta yazalım. Kaydedelim. Nokta nokta ne kadar temizlesin? Bir tane mesaj temizlesin şimdi. Nokta nokta on yazalım mesela. Aa arkadaşlar bunu chat temizliğini biz ayarlamamışız. Clear. Durun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu videodan sonra ben sizin için ayarlar. Bir dahaki videoda hatırlatırım ve gösteririm. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Size bugün neler yaptığımızı gösterdim. Bir tür şeyler olduğunu gösterdim. Bir dahaki videoda bu geliyor arkadaşlar. Ve iyi günler. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bay bay.